Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul Gaming'de hangi meslek yani şu en iyi meslek veren yani para olarak onu test edelim. Benim aklımda iki tane meslek var. Madencilik ve taksicilik var. Taksicilik de çok iyi para veriyor. Ben şöyle yapacağım. Her birinde 10 dakika oynayacağım. Ne kadar para kazandığımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bunları hızlandırmış şekilde göreceksiniz. O zaman videomuza geçelim.
Remember when I met you? Everything was so new, exciting, like everything was possible. Nobody would come across our road. Everything was so liberating, so great. And we were just so happy. Everything seemed so incredible, amazing, new. Come on, let's do this. I am free and I am ready for this journey with you. Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming with you. I am free and I am ready for this journey with you. Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming with you. Free, and I am ready for this journey with you. Through everything I thirst. I am free. Nobody will take it away from me. This is my journey, that is what I see. I've worked so hard, so don't come and get me. Don't break me, just let me be. I am free and I am ready for this journey with you. Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming with you. I am free and I am ready for this journey with you.
Evet arkadaşlar, şu an taksiciliği bitirdim. 10 dakika yaptım. Yani 46 geçe falan başladım. 56 geçe falan bitirdim. Şu an gördüğünüz gibi 86.000 liram var. Bazen şunu H nokta diyelim.
Çok uzun yol verince 20 bin lira kadar çıkabiliyor fiyatlar. Yani şansınıza bağlı. Belki şu an bu 20 bin çıksaydı 90 bin 100 bine kadar çıkabilirdi. Yani o şans olayı bir şey. Yani taksicilik bu kadar para veriyor arkadaşlar. İsterseniz şimdi de isterseniz madenciliğe geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 50 bin lira kazandım. Şimdi bir dakika kala falan bitti zaten. 4 bölüm fullenmesine falan. Yani arkadaşlar arası da 60 bin lira, 50-60 bin lirası geziyor. Bazen çok değerli madenlik çıkarttınız mı güzel paralar verir. 70-80 dayanır. Yani şu an hem bana göre taksicilik daha mantıklı. Hem biraz daha parayı var. Hem araba sürüyorsunuz. Arkadan şarkınızı açarsınız. Rahat rahat zaman güzel geçer. Yani benim tavsiyem arkadaşlar her zaman taksiciliktir. Şu an ben 20 dakikada 130-40 bin lira falan kazandım. Yani bu parayla şu an 30 alabiliyorum şu an 20 dakikada 30 altın gibi bir şey oldu bu video. Yani şu an kadar en mantıklı şu an taksicilik. Neden tırcılık almadım? Tırcılık zaten arkadaşlar 10 bin 20 bin lira bir şey veriyor. 20 bin lira verse 7 zaten 4 dakika falan, yani değmez. Böyle arkadaşlar yani. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.